Dostlar merhaba, Üsküdar Kitap Fuarı'ndayız. İlyas Salman abimle birlikteyiz. Benim şöyle bir yaklaşımım var. Sizin de düşüncenizi bu konuda almayı arzu ederim.
Hı hı.
Efendim, adalet dediğimiz şey anadan üryan olmaktır. Çırılçıplak olmaktır. İnançtan, dilden, ideolojiden, mezhepten, meşrepten, cinsiyetten tamamından uzaklaşmak ve karşılıklı oturup konuşabilmektir. K H K'yı bilir misiniz İlyas abi?
Şimdi sevgili dostum, cevabını siz verdiniz. İnsan dünyaya çırılçıplak gelir. Ne dini vardır, ne dili vardır, ne kültürü vardır, ne tarihi vardır.
Bu kadar.
Ona bir takım elbiseler giydiririz biz. Alevi elbisesi, Sünni elbisesi, Türk elbisesi, Kürt elbisesi. Sinni kemale erdiği zaman o elbiseyi yırtıp tekrar çırılçıplak insanlık elbisesi giymiyorsa yazıktır ona. Ve ben K H K'nın bu ülkedeki namuslu insanları tırpanlamak için faşistler tarafından uydurulmuş bir yasa olduğuna inanıyorum.
Bu kadar net ve meselenin özeti.
Evet. Evet.
Evet, liyakatli insanlar, namuslu insanlar, işinin ehli insanlar K H K ile sosyal ölüme mahkum edilmiştir.
Hı-hı. Çalışmasınlar. Evet.
İlyas abi, çok teşekkür ediyorum.
Efendim. Rica ederim.
Do- dostları Üsküdar Kitap Fuarı'na, İleri Yayınları standına bekliyoruz. İlyas abinin Hazar, Hazar, hemen şu kitapları verebilir misin? Evet, İlyas abinin kitapları efendim kırmızı, beyaz, biri bu. Bir diğeri hem sosyalistim hem de Kemalist diyor bir diğer kitabı. Efendim
Bu şiirlerim.
Hasretim Sansürlüdür şiir kitabı ve Faşo Ağalara Karşı Birleşelim bir başka Türk Solu ma- makalelerin toplamı.
Bu da Türk Solu, Türk Solu dergisinde yazdığım yazılar. Şu da anılarım.
İlyas Salman sinema anıları, hatıralar da burada. Hazar, benim kitabımı da uzatabilir misin? Benim kitabımı da uzatabilir misin? Sana zahmet. Evet. Aldım. Efendim bu da benim Sırrı Erben Aşkım Enel Hak, devrimci Hallacı Mansur'u anlatmış olduğum kitap.
Nesimi'yi anlatmış oldum.
Evet. Evet.
Yalnız Mansur değil, Mansur dara çekildi, Nesimi derisi yüzü.
Evet, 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 evet. O da bir sonraki çalışmada olacak.
Evet.
Hepinizi Üsküdar Kitap Fuarı'na bekliyoruz dostlar. Kalın sağlıcakla.
Eyvallah, sağ ol.